Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin derhal istifa etmeli. Milli Eğitimde laik, demokratik sistemi yerle bir ettin. Atatürk ilke ve inkılaplarına ihanet ettin. Şimdi de yetmedi, proje öğretmenleri eğitim öğretim yılı içerisinde yerlerini değiştirdin. Ve liseli gençler senin yüzünden hocalarına sahip çıkıp protesto eylemleri yapıyor. Derdiniz nedir? Bu millete kininiz nedir? Ne istiyorsunuz? İnsanlar sokağa çıkıp tutuklayalım, biber gazı sıkalım, cop vuralım diye mutlu mu oluyorsunuz? Proje öğretmenlerin zekası, bilgisi mi sizi rahatsız etti? Atatürkçü oluşları mı rahatsız etti? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, bu ülkeye gelmiş geçmiş en kötü Milli Eğitim Bakanısın. Derhal istifa etmelisin. Sayın Erdoğan, bu Milli Eğitim Bakanı Milli Eğitimi yerle bir etti. Dindar bir nesil yetiştireceğim derken kindar bir nesil yetiştiriyorsunuz. Çocuklar sokakta, öğretmenler ise bunalımda. Buna son veriniz. Bu yanlıştan dönünüz. Bunu şiddetle reddediyoruz ve her daim de karşı çıkmaya devam edeceğiz.